Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Raftaki rakı kolilerinin altına bakmaya başladım. Şu işe bakın, üst raftaki bütün koliler ya yırtıktı ya da şişeleri açıktaydı. Diz çökerek alttaki rafa baktım. Evet, sonunda aradığımı bulmuştum. Sapasağlam bir kolide dizili duran bir düzine şişe, daha ne düşünüyorsun, al da bizi eve götür dercesine yüzüme bakıyordu. Koliyi kaldırıp alışveriş arabasına koyarken gördüm onu. Tam karşımda duruyordu, yüzünde içten bir gülümseme vardı. Demek hala rakı içiyorsun, dedi selam vermek yerine. Evet dedim, çok iyi tanıdığım ama bir an çıkaramadığım, bu uzun boylu, kır saçlı, yakışıklı adama. Yüzümdeki ifadeden duraksadığımı anlamıştı. Aşk olsun Adnan dedi, insan hayattaki tek kardeşini tanımaz mı? Alaycı bir tavır takınmıştı ama sesindeki sitem, bana geçmişi anımsatacak kadar ciddiydi. Doğan, diye fısıldadım, Doğan sen misin? Benim, dedi sakin bir tavırla. Ama... Ne aması, yoksa öldüğümü mü sanıyordun? Allah geçinden versin, öldüğünü sanmıyordum da. Başımın belada olduğunu düşünüyordun, diyerek sözlerimi tamamladı. Yanıtlamak yerine şaşkınlıkla yüzüne baktım. Siyah saçları iyice beyazlanmıştı, çekik gözlerinin uçlarında, ağız kıvrımlarında kırışıklıklar oluşmuştu. Ama beni şaşkınlığa uğratan değişiklik bakışlarındaydı. Bir zamanlar insana uzlaşmaz bir inatla, ölmeye öldürmeye giden bir savaşçının kararlılığıyla bakan yeşil gözleri yumuşamış, yenildiğini anlayan, bundan da utanç duymayan bir adamın kalender bakışlarına dönüşmüştü. Neşeli görünmeye çalışıyordu ama konuşurken yüzünün gölgelenmesine engel olamamıştı. Evet, başı beladaydı. Yanılıyor muydum? Yanılmadığımı, sözlerini bitirince tedirginlik içinde çevresine bakınmasından anladım. Gözlerimiz karşılaşınca, konuşmamız gerek dedi. Sözleri çoktandır unuttuğum, meraka, kaygıya benzer bir kıpırtı yarattı yüreğimde. Şaşkındım, tedirgin olmuştum, açıkçası korkmuştum. Yine de yüreğimdeki kıpırtıdan bir hoşnutluk duydum. Demek heyecanlanabilme yetimi hala koruyordum.
Üçüncü Bölüm. Marketin ikinci katındaki kafeye oturduğumuzda, konuşmamız gerek, diye yineledi üvey kardeşim. Onu en son, yirmi yıl kadar önce Maltepe askeri tutukevinde tel örgülerin ardında görmüştüm. Hiç istemememe rağmen babamın ısrarıyla, onlarla birlikte üvey kardeşimi ziyarete gitmiştim. Bizi görünce sevinmişti Doğan, hatta belki de yaşamında ilk kez dostça bakmıştı bana. Üç arkadaş birlikte oluşturdukları ölüm timiyle, bir solcu öğrenciyi belediye otobüsünden kaçırıp, telle boğma suçundan ikinci tutuklanışıydı. İlk tutuklanmasında üç ay kadar içeride kalmış, yeterli kanıt olmadığı için serbest bırakılmıştı. Tutuksuz yargılanacaktı. Serbest kalan Doğan eve geldi. Oysa son iki yıldır evde düzenli olarak kalmıyordu. Haftada bir uğrar, yemek yer, banyo yapar, sonra çekip giderdi. Doğan evde kalmak isteyince, oğlunun geçen yıl kazandığı ama okul solcu öğrencilerin egemenliğinde olduğu için gidemediği Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne artık devam edeceğini zanneden annesi sevinçten deliye dönmüştü. Gençliğinde Demokrat Parti'yi desteklemesine, hatta Türkiye'nin idamla cezalandırılan tek başbakanı Adnan Menderes'e duyduğu sevgi yüzünden benim adımı da Adnan koymasına rağmen sağcı üvey oğlunun görüşlerine hiçbir zaman yakınlık duymamış olan babama gelince, sanırım o da Doğan'a son bir şans vermekten yanaydı. Bu yüzden eve dönmesine memnun olmuş göründü. Üvey annem Keriman abla, her fırsatta oğluna iftira edildiğini tekrarlayıp duruyordu. Doğan ise olay hakkında tek sözcük etmedi. Her zamanki soğukkanlılığı içinde, korkacak bir durum yok, mahkeme beraat kararı verecek, diyordu konu açılınca. Ama mahkeme beraat yerine yeniden tutuklama kararı verdi. Sürpriz bir tanık ortaya çıkmış, Doğan'ı ve iki arkadaşını teşhis etmişti. Böylece Doğan yeniden içeri girdi. İşte bu ikinci girişinde babamın ısrarıyla görmeye gitmiştim. Bu onu son görüşümdü. Keriman abla oğlu için kaygılanıyordu. Doğan ise sakinliğini koruyor. Merak etme anne, yakında buradan çıkacağım, diyordu. Ben dahil kimse inanmamıştı ona. Ama hepimizi yanılttı, gerçekten de altı ay sonra çıktı hapishaneden. Bu kez eve gelmedi. Keriman ablayla konuşmuş, yeniden tutuklanmaktan korktuğu için bilinmeyen bir adrese taşınmıştı.
Bizimle vedalaşmaya bile gerek görmemiş, durumu sadece annesine anlatmıştı. Babam, gece boyunca nereye gider bu çocuk, başına bir iş almasa bari diyerek kaygılanır gibi davrandı. Ama iyi biliyordum ki Doğan'ın gitmesine benim gibi o da içten içe sevinmişti. İtiraf etmek gerekirse hiç hoşlanmazdım Doğan'dan. Bu sevgisizlik, yalnızca politik görüşlerimizin farklılığından ve o yıllarda bu farklılığın bir tür kan davası sayılıp, düşünceleri karşıt diye insanların gözlerini kırpmadan birbirlerini öldürecek kadar çılgınlaşmış olmasından kaynaklanmıyordu. Annesiyle birlikte evimize geldiği ilk günden beri kanım ısınmamıştı ona. Babası bir trafik kazasında ölmüştü. Annesinden başka kimsesi yoktu. Artık başka bir adamın evinde yaşayacaktı. Ama sanki bunlar Doğan'ın hiç umurunda değilmiş gibiydi. O soğuk yeşil gözleriyle dünyayı ben yarattım dercesine bakıyordu çevreye. Ne çekingenlik ne de tedirginlik vardı yüzünde. Bizim evimizde benden daha rahat dolaşıyordu. İstediği odaya girip çıkıyor, istediği eşyalara rahatça dokunuyordu. Benimkiler hariç. Bir gün olsun resimli romanlarımdan birini okumadı, plaklarımı dinlemeye kalkmadı, bisikletime binmek istemedi. Ben engellediğimden değil, aldırmaz görünmek istediğinden. Böylece bana sen bir hiçsin demek istiyordu. Benden dört yaş daha küçük olmasına, annesinin ve babamın tüm zorlamalarına rağmen bir gün bile abi demedi bana. Bu hali beni deli ediyordu, kavgacı bir çocuk olmadığım halde içimde onu dövme isteği uyandırıyordu. Sonunda dayanamayıp onu da yaptım. Evimize geldikleri yılın sonbaharında, babam ona matematik çalıştırmamı söyledi. Benim için çok tatsız bir durumdu ama babamın sözünden çıkamazdım, çaresiz kabul ettim. Doğan da benzer duygular içindeydi. Benden ders almayı hiç istemiyordu. Ne var ki o da büyüklerimize karşı gelememiş, her gün iki saat yanıma gelip rakamlar hakkında söylediklerimi dinlemek zorunda kalmıştı. Bir farkla, ben bu işten hoşlanmasam da üvey kardeşimin matematik dersini anlaması için elimden gelen her çabayı gösteriyordum. O ise hem derse hem de bana karşı ilgisiz görünüyordu ama tuhaftır anlattıklarımı da öğreniyordu.
Tekrarladığımızda geçen ders öğrendiklerini hiç zorlanmadan aktarıyor, verdiğim problemleri eksiksiz olarak çözüyordu. Kabul etmeliydim ki oldukça zeki bir çocuktu. Daha da kötüsü bunun farkındaydı. Kendine duyduğu güven onu şımarık, kendini beğenmiş ve çekilmez bir çocuk haline getiriyordu. İki hafta sonra anlattıklarımı basit bularak, alttan alta benimle dalga geçmeye başladı. Ona iyi bir ders vermenin zamanı gelmişti. Daha zor konulara geçtim. Derse olan ilgisinin artmaya başladığımı gördüm. Ama yeterli olmuyordu, olmazdı da. Çünkü ben yeterli olmasına hiçbir zaman izin vermeyecektim. Gururunu yenip anlamadığı yerleri sorma akıllılığım gösteremeyince, denklemleri çözememeye, dersi anlamamaya başladı. Bunun üzerine derse iyice asıldı. O asıldıkça ben daha zor sorular hazırlamaya koyuldum. Bunlarla başa çıkması imkansızdı. Önce ilgisizleşti, sonra derslere gelmemeye başladı. Artık babama yakınma zamanı gelmişti. Her yalnız kaldığımızda Doğan'ın konuları anlamakta zorluk çektiğini, üstelik tembel olduğunu anlatmaya başladım. Bu işe en çok şaşıran üvey annem Keriman'dı. Matematikten hiç anlamayan kadıncağız, oğlunun çalışkan bir öğrenci olduğunu, öğretmenlerinin onu çok sevdiğini söyleyerek Doğan'ı savunmaya çalışıyor ama verdiğim ödevlerin yapılmamasını açıklayamıyordu. Babam ise anlamlı bir suskunlukla bana destek veriyordu. Babamın bu tavrı yüreğime su serpti. Demek o da bu kendini beğenmiş oğlanın, dünyayı ben yarattım havalarındaki tavrından rahatsız olmuştu. Üvey oğlunu birkaç kez bizzat benim önümde azarlamaktan çekinmedi. Doğan kaşlarını çatarak, yüzü kıpkırmızı dinledi babamı. Ne itiraz etti ne artık çalışacağım türünden oyalayıcı sözler söyledi, yalnızca dinledi. Onun bu tavrını burnunun sürtüldüğüne, onu yendiğime yordum. Ama yanılıyordum. Doğan öyle kolay teslim olacak çocuklardan değildi. Ne var ki hemen tepki göstermedi. Derslere düzenli olarak gelmeye başladı. Artık yapabildiği kadarını yapıyor, yapamadığını da öylece bırakıyordu. Kavgayı kazandığımı düşündüğümden ben de üstüne gitmiyor, avını kontrol sahasına alan bir avcının rahatlığı içinde keyifle onun hareketlerini gözlemliyordum.
Görünüşe bakılırsa kaygılanmamı gerektirecek bir durumda yoktu. Ama fena halde yanıldığımı çok geçmeden anlayacaktım. O cumartesi, babam katılmamı istemediği için idmanlarına gizlice gittiğim mahalleler arası futbol turnuvasının ilk maçı vardı. Büyük bir heyecan içindeydim. Takımla birlikte günlerdir bu turnuvaya hazırlanıyordum. Formamı, ayakkabılarımı geceden arkadaşlardan birinin evine bıraktım, eşyalarımı sahaya o getirecekti. Ertesi sabah o sahaya hiç gidemeyeceğimi nereden bilebilirdim? Akşam yemekte Doğan, saygılı bir tavırla babama, bir ay sonra ortaokullar arasında yapılacak bir bilgi yarışması olduğunu anlatmaya başladı. Okul yönetimi yarışmaya katılabilmesi için her sınıftan üç öğrenci seçmişti. Bu öğrencilerden biri de bizim Doğan'dı. Babam onu tebrik etti, Keriman ablanın gözlerinin içi ışıldıyordu. Doğan sakin bir tavırla konuşmasını sürdürüyordu. Onu seçmelerinde, evdeki çalışmaların büyük yaran olduğunu söyleyerek bana bile teşekkür etmekten çekinmedi. Artık onu kesinlikle yendiğimden emin olmaya başlamıştım ki yanıldığımı kanıtlayan sözleri ardı ardına sıralayıverdi. Ama dedi, henüz yarışmaya katılacak grup belirlenmedi. Yarışmada okulumuzu temsil edecek dört kişi, sınıflardan seçilen grupların katılımıyla pazar günü okulda yapılacak sınavla belirlenecek. Yeşil gözlerini masumca kırparak konuşmayı sürdürdü. Ben seçilebilir miyim, bilmiyorum. Biraz zor. Tabii ki seçilirsin. Niye seçilmeyesin oğlum, diye destekledi annesi. Raftaki rakı kolilerinin altına bakmaya başladım. Şu işe bakın, üst raftaki bütün koliler ya yırtıktı ya da şişeleri açıktaydı. Diz çökerek alttaki rafa baktım. Evet, sonunda aradığımı bulmuştum. Sapasağlam bir kolide dizili duran bir düzine şişe, daha ne düşünüyorsun, al da bizi eve götür dercesine yüzüme bakıyordu. Koliyi kaldırıp alışveriş arabasına koyarken gördüm onu. Tam karşımda duruyordu, yüzünde içten bir gülümseme vardı.
Demek hala rakı içiyorsun, dedi selam vermek yerine. Evet dedim, çok iyi tanıdığım ama bir an çıkaramadığım, bu uzun boylu, kır saçlı, yakışıklı adama. Yüzümdeki ifadeden duraksadığımı anlamıştı. Aşk olsun Adnan dedi, insan hayattaki tek kardeşini tanımaz mı? Alaycı bir tavır takınmıştı ama sesindeki sitem, bana geçmişi anımsatacak kadar ciddiydi. Doğan, diye fısıldadım, Doğan sen misin? Benim, dedi sakin bir tavırla. Ama... Ne aması, yoksa öldüğümü mü sanıyordun? Allah geçinden versin, öldüğünü sanmıyordum da. Başımın belada olduğunu düşünüyordun, diyerek sözlerimi tamamladı. Yanıtlamak yerine şaşkınlıkla yüzüne baktım. Siyah saçları iyice beyazlanmıştı, çekik gözlerinin uçlarında, ağız kıvrımlarında kırışıklıklar oluşmuştu.